Ablacığım, yemek hazırlanıyor. Ama sana börek falan ağır gelir şimdi. Şunlardan biraz atıştır. Sonra yatar uyursun, olur mu?
Ben bir şey yemeyeyim. Midem alt üst oldu vallahi. Sağ ol yine de.
Ee diyorum Leyla ne diyor?
Demiyor. Diyecek halim var. Herkesin sistemi dağıldı.
Ne olacak şimdi anne? Yani böyle hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza mı girecek babam?
Baban hayatımıza çoktan girdi Sunacığım. Yani hiçbir şey olmamış gibi değil tabii. Senin şu haline bakılacak olursa çok şey oldu.
Sonra konuşuruz bunları. Şimdi senin dinlenmen lazım. İlaçlarını alman lazım. Herkes bir kafasını toplasın.
Teyzemin dediği gibi mi olacak anne peki? Yani hiçbir şey olmamış gibi girebilecek mi babam hayatımıza?
Sunacığım önceden hayatımız nasılsa şimdi de öyle. Tek farkı babanın nefes alıp veriyor olması. Annem nerede?
Odasında. Şükür namazı kılıyor.
Gel.
Herkes zaten şokta Süheyla. Hoşuna mı gidiyor yangına körükle gitmek kızım? Hadi kalkın bir şeyler yiyin.
Ya sana inanamıyorum Canan abla. Bu ailenin başına bu gece dünyada hiç olmayacak bir şey geldi. Yani yıllardır ölü zannettiğimiz ailemizin reisi bir hayalet gibi hayatımıza geri geldi. Sen hala yemek mi diyorsun?
Ben ne dediğimi biliyor muyum? Beynim zonkluyor.
Ben artık çiftliğe geçeyim. Babamlar da Sunay'ı merak ediyordur. Canan abla. Haddime değil ama Leyla ablanın bu sakin hali hiç hayra alamet değil. Gözünüzü ondan ayırmayın, olur mu?
Tamam kuzum.
Leyla sakin filan değil kızım. Hem de hiç değil. Ben kardeşimi tanırım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Namazın sabaha kadar da sürse seni bekleyeceğim anne. Konuşacağız.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Amin. Leyla'm, o kadar yorgunum ki. Bütün konuşulacaklar yarına kalsın kızım ha.
Evet anne.
Evet ne?
Dinliyorum. Anlatacağın şeyleri çok merak ediyorum.
Leyla, Cezayir'in yaşadığını bildiğimi mi sanıyorsun? Öyle mi Leyla? Ben ki seni kendi evladımdan daha öte bildim. Yani sana bunca yıl yalan mı söyleyeceğim Leyla, ha? Yavrum, sen benim gelinim değil, Allah katında da kızımsın.
Biliyorum yapmazsın anne ama ben... Ben ne düşüneceğim, ne hissedeceğimi şaşırdım artık. Cezayir gidince çöller gibi kurudum, perişan oldum. Bir kez daha yüzünü görebilmek için rüyalarıma sığındım. Sabahları gözümü açmak istemedim. Şimdi böyle kanlı canlı karşımda görünce hangisi daha zormuş bilemedim. Mezarına bakmak mı? Yalan dolu gözlerine bakmak mı? Bilmiyorum.
Yavrum, Leyla'm, kızmakta da, sinirlenmekte de çok haklısın. Ama onun gelmesine sevinmedim deme. Bak Cezayir geldi. Kızın babasını tanıyacak, görecek. Kendin için mutlu ol. Benim için mutlu ol. Allah'a şükretmekten başka hiçbir şey umurumda değil Leyla. Yavrum, ölüm bile ayıramadı seni ondan. Geçmiş geçmişte kaldı Leyla. Bırak da Cezayir yaralarımızı sarsın.
Leyla, affetmek geçmişi değiştirmez. Ama geleceği değiştirir.
Gökteki yıldızı sayan olur mu? Ölen, ölen olur mu? Benim gibi yâre yanan olur mu? Ölen, ölen olur mu? Benim gibi yâre yanan olur mu? Ölen, ölen olur mu? Benim böyle aralarda kaldım. Ölen, ölen kaldım. Acep gider yâre ayan olur mu? Ölen, ölen olur mu? Acep gider yâre ayan olur mu? Ölen, ölen olur mu?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.